Alo. Efendim abi. 5 dakikaya çıkıyorum. 2 tane yarımdı değil mi? Tamam, tamam getiriyorum hemen.
Ne haber Tufi?
İyi abla, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olasın. Sen paket mi götüreceksin?
Evet, 2 tane siparişim var abla.
Ben sana yardım edeyim. Müşteri beklemesin.
Vallahi çok iyi olur abla. Ben şu 2 siparişi götürüp geliyorum hemen.
Tamam, tamam hadi ben de.
Tamam.
Ben hallettim. Müşteriler beklemesin.
Yalnız abla, şundan koyma. Çok acı, herkes yiyemez.
Yakar mı diyorsun?
Güzel kokuyor ama. Tadı da öyledir herhalde, değil mi?
Tabii tabii tabii. Kokusu buraya kadar geldiğine göre. Sen düşün.
Salyangoz gibi mi mesela tadı?
Salyangoz gibi Tuğçe.
Bağırsak gibi Tuğçe Hanım. Bağırsak.
Ne yapıyorsun sen?
Tufan müşteriye gitti. Tezgaha ben bakıyorum.
Bağırsak gibi mi dediniz?
He he Tuğçe Hanım bu kadar düşünmeyin. Çatal koydum oraya. Bir çatal alın atın ağzınıza yiyin. Sakatat çünkü öyle yenmez hani.
Çatalla mı yiyeceksin gerçekten? Ciddi misin?
Elle mi yesin Bora Bey?
Siz elle mi yiyorsunuz? Cidden mi?
Cevap versenize Bora Bey. Elle mi yiyorsunuz siz?
Ayran yok. Masada da. Hadi ayran getir bize.
Tüh işte yeniyim ya. Heyecanlandım herhalde. Hemen ayranlarınızı getiriyorum.
Madem kokoreççiliğe büründün hadi. Hadi. Nasıl? Güzel mi?
Harika.
Ya bayılacağını söylemiştim.
Ah! Ah! Bu çok acı.
Ayranlar geldi. <laughs>
Ada.
Aa! Ne oldu, yanıyor? İç ayran, iç ayran, iç ayran, iç. Ekmek ye, ekmek.
O zehir gibi acı bu getirdiğin şey ya.
Aa, Bora Bey, siz acısı söylemediniz mi? Yandı kadın, ağzı yanıyor şu an. Tüküreyim mi ağzına gitsin?
Ada. Bak ne yapmaya çalıştığının farkındayım.
Ne yapmaya çalışıyormuşum Bora Bey? Birilerine kasten eziyet mi ediyormuşum? Bile isteye canını mı yakmaya çalışıyormuşum? Ne yapıyormuşum?
Evet, bilerek yaptın. Bilerek acı koydun sen bunun içine.
Tuğçe Hanım bir dakika, bir şey konuşuyoruz şurada.
Ada bak. Bana bak. Hayatımda herkes hak ettiği yerde olacak dedim. Sana söyledim. Eğer bu durum senin canını acıtıyorsa gidebilirsin.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Güzel. Güzel. O zaman ait olduğun yere dön. Ya arabanın başına ya da Tufi'nin tezgahına. Hadi.
Sana diyor, sana.
Duydum.
Hadi.
Duydum, gidiyorum. Oh. Emredersiniz Bora Bey.
Beni yıldıramayacaksın Bora, doğru söz.
Tamam Tuğçe, abartma sen de. İç ayran geçer, hadi. Hadi.
Bu kız benim sınırlarımı iyice zorlamaya başladı artık ya. Sen nasıl katlanıyorsun vallahi Boracığım, hayretler içerisindeyim. Benim gurme dilimin ayarını bozdu.
Telefonu çalıyor Tuğçe.
Al işte. Ayarımı bozan biri daha.
Kim o?
Rüzgar. Bugün senin odandan çıktıktan sonra Rüzgar'la karşılaştım. Yemeğe çıkacağımızı söyledim. Bir afralar tafralar bir şeyler. Vallahi anlamadım.
Niye? Siz ayrılmamış mıydınız?
Ayrıldık ayrıldık evet. Ama işte yediremiyor mudur kendine nedir yani? Keşke bazen bir şey olsa da şirketten ayrılsa diyorum.
Niye öyle diyorsun Tuğçe? Sen değil miydin Rüzgar grafik departmanının başına geçsin diye? Ne oldu? Ne değişti?
Yok orası öyle. Orası öyle kesinlikle ama.
Ama?
Yani aynı şirkette beraber olmuyor işte. Boracığım küçümsemek için söylemiyorum ama. Yani varoş bunlar. Al bak şuna bak. Az önce yaptığı hareketlere bak. Yüzsüz. Bir de oradan dik dik bakıyor bana ya.
Tuğçe. Ada varoş ya da yüzsüz değil.
Sen de öyle düşünüyorsun.
Benim ne düşündüğüm ya da benim ağzımdan çıkan laflar seni ilgilendirmez. Sen laflarına dikkat edeceksin. Tamam mı?
Yanlış anladın.
Yanlış anlamadım ben. Hadi kalkalım artık.
Yiyecektik bunları, daha yiyoruz. Kokoreç yiyeceğiz.
Yedik yiyeceğimizi.
Tamam.
Hiçbir yere gitme Ada. Gerek yok. Ben hallederim. Tufan.
Buyur abi.
Adaya bir tane taksi çağır hemen hadi.
Olur abi.
Evine gidecek.
Bu kadar bekledim. Hayatta bırakmam. Yani sizi ben bırakırım. Kapıyı da açarım. Arabayı da kullanırım.
Uzatma Ada. Taksiye binip evine gideceksin.
Neden? Arabayı düzgün kullanamadım mı? Memnun kalmadınız mı benden? Tuğçe Hanım acı sevmiyor diye mi? Ha bu arada geçti mi ağzınız? Üfleyeyim mi ağzınızı?
Ada. Yeter.
Daha dikkatli olurum. Daha yumuşak frenler yaparım. Kirpilere dikkat ederim. Tuğçe Hanım'ın saçı başı bozulmaz böylelikle, ha?
Uzatma. Ada, uzatma.
Ha, ben anladım. Ben anladım. Siz benden rahatsız oldunuz çifte kumrular. Tabii ya, tabii. Benim gözümün içine baka baka flörtleşemedin değil mi? Rahat edemedin sen. Bir zamanlar sevdiğiniz, bir ömrü beraber geçirmek istediğiniz kadının önünde ağır mı geldi bunlar?
Ağır falan gelmedi Ada. Sen benim bir zamanlar flörtleştiğim kadın falan değilsin artık. Sen beni reddeden kadınsın. Ki aklıma geldikçe reddettiğine o kadar çok şükrediyorum ki. Biz birbirimize uygun değiliz Ada.
Doğru. Doğru. Siz kokoreçi çatalla yiyen Tuğçe ile daha uygunsunuz. Çok doğru. Mutluluklar diliyorum ben size.
Her hareketinde ama her hareketinde nasıl doğru bir karar verdiğimi bana hatırlatıyorsun Ada. Tahmin edilemezsin. Yorucusun. Bense sakinlik ve huzur istiyorum artık hayatımda.
Oysa benimleyken hayat Luna Park gibi demiştin. Bir zamanlar.
Bir zamanlar, evet demiştim. Ama ben Luna Park'a gidecek yaşı da, Luna Park'ı sevecek yaşı da çoktan geçtim. Hadi. Tufi!
Buyur abi.
Taksi hazır mı?
Yolda abi geliyor.
Tamam. Hadi Tuğçe.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.